Okula doğru geliyorum. Her hafta gerçekleşen bir olay bu hafta da gerçekleşecek diye video kaydına başladım. Bakalım o taraftan bana doğru bir öğrenci seli akacak mı? Tabii ki de akmadı. Hoca değil, hocam. Selamünaleyküm. Ne haber?
İyiyiz.
Çok güzelsiniz bugün.
Hasta mısın?
Yoruldum, yokuş yukarı çıktım ya.
Birazcık dinlen, oynayacağız. Bırakın dinlenecek.
Nasılsınız?
İyiyiz. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.